Selamünaleyküm. Videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Wicom alıcı kartın bağlantı şeklini, çalışma mantığını anlatmaya uğraşacağım. Bu kart arkadaşlar, sistem şu şekilde bir kutuyla geliyor size. İçerisinde bağlantı şekli elektrik işinden anlayanlara yardımcı olacak şekilde var. İngilizcedir. Türkçe değil bunun bağlantı şekli, yazışları. Burada sensör bağlantısına varıncaya kadar anlatır. Dip switchlerin ne işe yaradığına varıncaya kadar anlatır. Biz bunu size sözlü olarak anlatmaya uğraşacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alıcı bu şekilde. İçerisinde iki tane kendine ait kumanda var. Bu kumandalar genelde tanıtılmamış gelir. Sizin yeniden elektrik verdikten sonra karta kumandayı tanıtmanız gerekir. Şimdi bu video içerisinde sabırla izlerseniz tümünü anlatacağım. Arkadaşlar bu kartlar şöyle dip switch var. 1 ve 2 kumanda fonksiyonuyla alakalı şey yapar. Birazdan bağlantısını yaptığımda onu anlatacağım. 3 de otomatik geri kapanmasını anlatır. 4 de kumandaları devre dışı bırakır. Kartımızda kumanda hiç olmadığında yanda şurada gördüğünüz tuşlarla yukarı, durdurma, aşağı gibi fonksiyonlar da vardır. Elektrik bağlantısına geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Elektrik işinde acemiyseniz, elektrik işinde ehliyetiniz yoksa bu işlemi yapmamanızı özellikle tavsiye ederim. Çünkü elektrik işi tehlikelidir. Bir ustaya 300-500 lira para verip bağlatmak yerine canınızdan olabilirsiniz. Bunu özellikle belirteyim. Uyarımızı yaptıktan sonra bağlantımıza geçelim arkadaşlar. Burada L ve N yazan girişlere 220 bağlantısını yapacağız.
Şimdi benim yanımda motor olmadığı için veya her motorun bağlantı şekli farklı olduğu için motorun ortak ucunu sağ sol uçlarını sizin belirlemeniz gerekiyor. Burada bağlayacak olduğumuz yerler sağ sol, burada yani aşağı yukarı da olarak düşünün. Aşağı yukarı veya sağ sol olarak düşünün. Sağ sol yönlerini, aşağı yukarı yönlerini buraya bağlıyoruz. Buradaki ok işaretlerine bağlıyoruz. Motorun ortak ucu da N yazan yere bağlıyoruz arkadaşlar. Bir tane burada boş kalıyor. Burası topraktır. Toprak bağlamak isterseniz veya bağlantınızda toprak mevcutsa toprağı da en sağa bağlayabilirsiniz. Şu an ben topraksız bağlama yapacağım. Şimdi arkadaşlar bu ampuller 220 ile çalışan ampuller. Küçük olduklarına bakmayın. Bismillah deyip elektriğimizi veriyoruz. Gördüğünüz gibi LED yandı. Bu kumandaları ben daha önce tanıtmış olduğum için genelde ben ürünlerim geldiğinde hepsini tek tek kontrol ederim, kumandalarını tanıtırım. Size gelen kumanda tanıtılmamış ise bu şekilde bağlantı yaptınız. Alıcıdan bir kumandanın tuşuna bastığınız zaman tepki gelmiyorsa şu tuşa basıp ışık söndükten sonra kumandanın tuşuna iki sefer basarak kumandayı tanıtabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Başka bir kumanda olarak. Bakın bu kumanda çalışmıyor şu anda. Tanıtılmamış bir kumanda. Tuşa basıyoruz. Yeni kumanda tanıtmak istediğimizde yöntem bu.
Evet. Yani uzun basmıyoruz, bas çek yapıyoruz. Ondan sonra kumandanın tuşuna basıyoruz. Kumandanın iki sefer basıyor tuşuna. Devreye girdi. Uzun basarsak, çok uzun basarsak tüm kumandaları siler. Ona da bilginiz olsun. Bakın. Tüm kumandaları sildi. Yapmanız gereken, yeni kumanda eklerken buradaki tuşa bir sefer bas bırak yapıyorsunuz. Yeni kumandanın tuşuna basıyorsunuz. O kumandayı aldı. Bir sefer daha basıyorsunuz. Bakın şu kumandayı tanıtmadığım için çalışmayacak. Kumanda tanıtma işlemi de bu arkadaşlar. Şimdi gelelim dip switch'in yaradığı, ne iş yaptığını anlatalım. Normalde size bu şekilde dip switch'ler sol taraftayken, bu şekildeyken kumandanın tuşuna bastığınızda 2 dakika elektrik gönderir. Yani bu esnada zaten kepenk kapanmış olur veya açılmış olur. Öyle düşünün, veya sürme kapı şey olur. Bu ışık 2 dakika yanar. Tekrarında bastığınızda kendiniz manuel kapatabilirsiniz veya ters yöne çalıştırabilirsiniz. Bu dip switch'leri ileriye sürerseniz, bu dip switch'leri 1 ve 2'yi ileri sürerseniz, kumandanın tuşuna basarsanız elektrik enerji gider. Bıraktığınız an motor durar. Bakın. Kumandanın tuşuna basarsan enerji gidiyor. Ama bıraktığın an motor duruyor. Bunu asansöre takmak istiyorlar. Asansörlerde yön tersine çalışacak oldu. Yani asansör derken bu yük asansörlerine direktmen alıcıyı takmak istiyorlar. Onlar için uyumlu değildir bu kartlar. Risklidir. Onu da söyleyeyim. Otomasyon şekilde pano hazırlanması lazım. O şekilde yapılabilir. Bu kartlar kepenklere göre tasarlanmış kartlardır. Farklı yerde kullanmak istiyorsanız profesyonel bir elektrikçi olmanız gerekiyor ve bir pano hazırlamanız gerekiyor. Sadece bunu tetikleyici olarak konnektörlere kullanabilirsiniz. Bunlar geride, 3 numara ileride olduğu zaman Bu şekilde çalışır. 2 dakika enerjiyi gönderir. Yönünü ayarlamanız lazım. Açma yönüne gittiği zaman bakın şöyle şey yapayım. Açma yönü bu mesela 2 dakika gider. Ben şimdi 2 dakika beklemeyin diye videoyu durduracağım. Yaklaşık 2 dakika bitmeye yakın yeniden başlatacağım. Evet. 1 dakikayı zaman geçti. Kendisi otomatik işlemi yapsın diye size onu göstermek istiyorum. Biraz beklemeniz lazım sadece. 2 dakika dolduğu zaman durar. Sizin motorunuz 2 dakikadan daha aşağı, daha kısa sürede kapıyı açacak olduğu için bu süre sizin orada farklı olabilir. Ama geriye mesela 1,5 dakikada sizin kepenginiz açılır veya 1 dakikada açılır genelde. 1 dakika bekler, ondan sonra bakın bu ses geldi. Şimdi kapanacak. Tam tersine enerji verecek. O tık sesinden sonra 30 saniye olması lazım. Şimdi bu ışık kapanıp kendi otomatik. Diğeri yani yukarı yönünü kesip aşağıya, söylediğim gibi kendisi otomatik aşağıya, yani kepenk açık bıraktınız, kapatma yönünü çalıştırdı. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Durduralım. 4 nolu switch'i çekerseniz cihazın çalışmasını engellemiş olursunuz. Bir nevi elektrik kesiyor. Bir anlamı yok onun. Yani o tatile şuna buna giderken sigortanız yoksa yapmanız gereken bir işlem. Onu yapmak yerine zaten bu sisteme bir sigorta bağlamanız gerekiyor. Buraya gelen elektriğe o sigortayı kapatmanız daha mantıklı olur. Bence bu 4 numara saçma bir şey.
Elektrik kesmeyi farklı da yapabilirdik. Biz kendimiz de yapıyoruz zaten. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Bağlantı şeklini gördünüz. Şimdi bu videoda sensör bağlantısına girmiyorum. O özel bir ustalık işidir. Kepenklerde genelde sensör kullanılmaz. Sensör bağlayacak arkadaşlarımız zaten bizden malzemeyi aldığında soruyorlar. Onlara özel olarak anlatıyoruz. Bağlayacak olduğu sensöre göre. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Wicom bağlantı kartın bağlantı şekli bu arkadaşlar. İyi günler.